Merhaba arkadaşlar, yine bir el feneri tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bu sefer karşınızda yine Ledlenser'ın ürünü, sevdiğim bir marka ve Ledlenser'ın arkadaşlar en çok merak edilen el feneri diyebilirim bana, çünkü MT14 ile alakalı çok fazla soru geliyordu. Ben de MT14'ü daha önceden kullanmıştım. Bundan 4-5 sene önce yaklaşık olarak, belki 3-4 sene, tam şimdi hatırlamıyorum. Bildiğim bir fenerde insanlara bir şekilde anlattım ama videosunu da çekmek için arkadaşlar bir tane MT14 edindim. MT14'ü ikinci el edindim. O yüzden bir kutu açılımı falan yapmayacağım. Ama güzel de bir alet, temiz, güzel bir ikinci el bulduk. Sizler için arkadaşlar MT14'ü güzel bir şekilde test edeceğim inşallah. Öncelikli olarak arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Elimizden geleni yapıyoruz. Sizlerin de desteğini bekliyoruz gerçekten. Şimdi MT14 neden bu kadar merak ediliyor MT14 derseniz, MT14'ün arkadaşlar bazı erişilmez özellikleri var diyebilirim. Aslında erişilmez biraz iddialı olabilir ama gerçekten mükemmel özellikleri var. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle MT14'ümüz 151 mm uzunluğunda, 253 gram ağırlığında, pil dahil ağırlığında bir el feneri. Standart zoomlu Ledlenser biliyorsunuz zaten, gördüğünüz üzere standart zoomlu ama rapid focus dediğimiz ileri geri çekmeyle, ki bu güzel bir olay. Ben bunu daha çok seviyorum. Hani çevirmek biraz zor oluyor ama bunu hızlı bir şekilde müdahale edebiliyorsunuz. Üstünden şarjlı arkadaşlar ama maalesef Type-C yok. Micro USB ile şarj edilebiliyor ama şarj edilebiliyor. Bir problemimiz yok. Burada arkadaşlar tek tuş, yan tuşla beraber hakim olabiliyorsunuz. Fener kasalı bir fener arkadaşlar. Hani kalıplı, 4 santim çapı var kafa çapında. Yani 151 mm boyu çok uzun değil ama şöyle elinize aldığınızda çok iyi hissettiren bir el feneri ve genelde outdoor serisi olarak geçmekte Ledlenser ürünleri arasında. Şimdi neler anlatabilirim? Güzel özelliklerinden biraz da şöyle bahsedelim. Mesela arkadaşlar geniş açıdasınız. Geniş açıdan değişmesini istemiyorsunuz çünkü hızlı fokus var. Bu şekilde yaptığınız zaman bakın lock, yani unlock ve lock var. Şöyle kilitliyor ve ileri geri gitmesini engelliyor. Bu şekilde açıyorsunuz. İleri geriye gidiyor ama zoom'u yaptığınızda da bu şekilde çevirdiğinizde gördüğünüz üzere burada bir bayağı bir sert bir şekilde tutuyor. Tekrardan bu şekilde çevirdiğinizde arkadaşlar istediğiniz gibi zoom yapıp çekebiliyorsunuz. Bu genel özellikleri bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi lanyard için bir yer yapmışlar. Lanyard takabiliyorsunuz ve fenerimiz yan tuştan bastığınız zaman güzel bir şekilde bakın çalışıyor. Yüksekte başlıyor. Biraz belli bir süre sonra kapatırsanız tamamen kapanıyor ama yüksekte başlayıp yavaş yavaş yaptığınızda orta, low ve sonradan kendini kapatan bir yapısı var. Biraz uzun sürebilir çünkü Bu tanıtım fenerle alakalı bayağı bir şey anlatmak istiyorum. Gerçekten merak ediliyor. O yüzden izlemenizi öneririm. Fenerimizin pili öncelikle arkadaşlar, hani erişilemez olan özelliklerinden biri pili. Neden derseniz eğer, bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle içinde kocaman bir, yani 26650 5000 mahlık kocaman bir pil var. Kuvvetli Ledlenser'ın güçlü kaliteli pillerinden gördüğünüz üzere bu pili buraya oturtturduğunuzda arkadaşlar fenerimiz maksimumda 1000 lümen güç veriyor ve 1000 lümeni arkadaşlar 9 saat çalıştırıyor. Yani şimdi tabii ki sürekli ısınacak. Yani sonuçta fener ısınacak. 1000 lümenden 500'e düşecek, 300'e düşecek, tekrar 600'e, 700'e, 1000'e tekrar çıkacak, tekrar düşecek, tekrar çıkacak ama bunu 9 saat boyunca koruyabiliyor. Rakipsizliğinden biri o. Çünkü outdoor'da hani kampa çıktınız, bir hafta bir hafta boyunca arkadaşlar sizi uzun süreler götürebilecek bir el feneri. Şimdi bazı teknik özelliklerinden bahsedelim. Dediğim gibi bunu ekrana da koyabilirim. Maksimumda 1000 lümen veriyor. 320 metre atım söylüyor fabrika verisi. 9 saatlik pil ömrü. Ortada 200 lümen veriyor. 120 metrelik bir atım mesafesi ve 20 saatlik pil ömrü. Arkadaşlar 10 lümen düşük mod. 30 metre atımı var fokusladığınızda. Ama 192 saat arkadaşlar size pil ömrü sunuyor bu gördüğümüz fener. O yüzden bazı konularda rakipsiz diyorum ve bu fenerin şöyle güzel özelliği de var. Tetik ekstra aldığınız zaman tetiği buraya taktığınızda arkadaşlar sessiz tetik, yani tuş olarak, avcılık olarak da kullanabiliyorsunuz. Zoom'da tutarsınız. Şöyle zoom'da tutarsınız, kilitlersiniz. Buraya da tetiği koyarsınız arkadaşlar. Avcılık işinde de kullanılabilir. Ben avcılık işini çok önermesem de ama genelde bu şekilde de kullanılabiliyor. Ekstra filtreli paketleri var. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı filtrelerin olduğu filtre de önüne takabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. O yüzden outdoor serisi ve haricinde de avcılık olarak kullanılabilen bir el feneri. Şimdi el fenerimiz arkadaşlar dediğim gibi 3 moddan oluşuyor. Basıyorsunuz yüksek, basıyorsunuz orta, basıyorsunuz düşük. Şimdi sürekli mi böyle? Hayır. Şöyle bir olay yapmışlar. 10 saniye boyunca bastığınızda arkadaşlar, şimdi bakın benim modum şu an farklı ama anlatacağım. 10 saniye fenere bastığınızda arkadaşlar, biraz bekleteceğim ama bunu öğrenmenizde fayda var. 10 saniye bu şekilde tuttuğumuzda feneri işaret verecek. İşaret verdi. Şu an arkadaşlar bakın nedir? Yüksek, orta, düşük, bastınız kapandı. Yüksek, orta, düşük, bastınız kapandı. 13 saniye tuttuğunuzda Şimdi bekleteceğim ama kusura bakmayın. Yani bunu öğrenmenizde fayda var eğer bu feneri alacaksanız ya da kullanıyorsanız. Çünkü çoğu arkadaşlar da bilmiyor kullanmasına rağmen. Şimdi iki kere blink yapacak. İki kere verecek arkadaşlar bize. Onu bekleyin. Evet, iki kere verdi. Şimdi bakın düşükten başladı. Orta, yüksek, kapandı. Düşükten başladı. Orta, yüksek, kapandı. Bu da güzel bir özellik. Ekstra olarak arkadaşlar 16 saniye bekleyeceksiniz. 3 blink yapacak. Onu da bekleyelim ki her şeyi görelim. Şu an bastım. Tuşa basılı tutuyorsunuz. Bu biraz vaktimizi alsa da bizim için gerçekten önemli. Bu feneri alacaksanız bunu bilmenizde gerçekten fayda var arkadaşlar. Evet, birinci blinki verdi. İki tane ikinci blinki verdi. Evet, 3 tane blinki verdi. Çekiyorsunuz. Şimdi ne yaptık? Yüksek, orta, düşük, kapalı. Birinciden ne farkı var derseniz arkadaşlar, yüksekte ya da ortada ya da düşükte fark etmez. Uzun süre bastığınızda bakın strobe yapıyor. Yani bu özelliği birçok arkadaşımız bilmiyor. Yüksekteyiz. Bakın uzun süre bastığınızda strobe yapıyor ama çektiğinizde de feneri kapatıyor arkadaşlar. Tekrardan açmanız gerekiyor. Mesela ortaya geldim. Bakın bu şekilde. Yani fenerin bu tarz özellikleri de var. Bunu da bilmekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Feneri birçok fenerle test ettim. Aslında çok hoşunuza gidecek. O yüzden testi de izleyin. Şimdi ölçümlere falan da geçeceğim. Fenerin arkadaşlar IP54 sertifikası var. Suya toza dayanımda IP54, bunu unutmamak lazım. Dediğim gibi 26650 pilimiz, 5000 mahlık kuvvetli bir pil. Fenerin ışık gücü 6000 Kelvin ile ışık rengi 6000 Kelvin ile 8000 Kelvin arasında git gel yapıyor. Yani soğuk beyaza ve gün ışığına yakın bir ışık veriyor diyelim. Daha fenerle alakalı çok fazla anlatacak bir şey yok. Çok basit bir fener. Kullanımı çok kolay. İçinde 3 tane mod var. Onu da anlattım. Kafa çapı büyük olduğu için atımı güzel. Zoom'u çok rahat. Ve biz bu fenerimizi nelerle test ettik? Şimdi buraya geçelim. Tabii ki Solidline ST8R ile test etmesek olmazdı. 600 lümen. Tabii ki Nebo DaVinci 1000 lümenle test etmesek olmazdı. DaVinci 1000 lümen, 1000 lümen, 600 lümen. Ve arkadaşlar Ledlenser yine P7R Work ile test etmesek olmazdı. Boost'ta 1200 lümen. Bunların hepsi zoomlu modeller arkadaşlar. Zoomlu fenerler burada çok güzel bir kapışma yaşayacak. Şimdi ölçümlere geçeceğim. Ölçümlerde biraz karışık yazdım ama siz ekranı durdurup da inceleyebilirsiniz. Çok güzel bir test oldu. Aralarındaki farkları, lümenin ne işe yaradığını, işte burada geniş açıda ne kadar attığını, zoom'da ne kadar attığını, burada kandela oluşumunun ne kadar önemli olduğunu birazdan ölçümlerde göreceğiz ve saha testinde de izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ölçümlerden ben size bahsetmeye başlayayım. Dikkatli dinlerseniz arkadaşlar biraz karışık gibi ama çok güzel bir şekilde anlatacağım.
Şimdi arkadaşlar Ledlenser MT14'ümüze geçelim bakalım. Ne demiş? Kandela'da fabrika verisi yok. Spot ve flood diye ayırdım. Yani zoom ve geniş açı olarak baktığımızda fabrika verisinde arkadaşlar 320 metre verirken benim ölçümüm 381 metre. Çok güzel bir fark verdi. Yani dediğim gibi kolay kolay çok fazla yanılmam. 25-30 metre falan vesaire olur ama daha fazlası olmaz. Yani 381 metre güzel bir atım verdi. 36.250 kandelayla MT14 tahminlerimden çok daha iyi bir atım mesafesiyle karşımıza çıktı. Flood'da ise arkadaşlar bunlar tabii ki hep en yüksek modlarda 1000 lümende 92 metrelik bir atım mesafesi verdi bize, güzel bir atım verdi. Şimdi Ledlenser P7 Rework'e geldiğimizde P7 Rework biliyorsunuz 1200 lümen neyde? Boost modunda. Boost modunda 14.370 kandela verdi bize zoom'da. 240 metre verdi ve fabrika verisi de 240'tı zaten, fabrika verisini tamamen direkt yakaladık. Burada bir problem yok. Flood olarak arkadaşlar benim ölçümüm geniş açıda 107 metre. Bakın aradaki geniş açı farkı ile zoom farkı nasıl belli oluyor? Yani P7 Rework'ün zoom'u birazcık zayıf. MT14'ün zoom'u yüksek. 381 metre 240 metre ama geniş açıda da lümen farkı hemen ortaya gelmiş. Nedir bu? 92 metre 107 metre. Yani geniş açı kullanmayı sevenler burada P7 Rework'e yönelebilir ki bu zaten CRI 90, yani daha gün ışığı daha sarı bir renk veriyor. Solidline ST8R'ye geldiğimizde arkadaşlar muhteşem bir fener, öncelikle onu söylemek istiyorum. Fabrika verisi 300 metreydi arkadaşlar. Ben 52.500 kandela ile 458 metre buldum. Hani yanılma şansım yok. Zaten sahada da testte de belli ediyor kendini. Müthiş bir performans veriyor zoom'da. İnanılmaz güzel zoom yapıyor. Ama Flood'a geldiğimizde 600 lümen olduğu için 71 metreye düştü. Bakın 92 metre, 71 metre. Bakın 381 metre, 458 metre. Yani zoom'un ne şekilde kandela oluşturduğunu, atım yaptığını buradan çok rahat bir şekilde, güzel bir şekilde algılayabiliriz. Çünkü bu markaların hepsi bir. Ledlenser, Ledlenser, Solidline hepsi aynı teknolojiyle üretiliyor. Bir de farklı teknolojiyle üretilen Nebo Da Vinci 1000 lümenimiz var ki bakın ne almışım ben burada. Fabrika verisi olarak Spot'ta, Zoom'da 299 metre vermiş. Ben 22.500 kandelayla 300 metre bulmuşum. Yani yine fabrika verisini tutturmuşum. İkisi de 1000 lümen. Bakın burada da 1000 lümen var. Bakın burada 600 lümen var. Ama 1000 lümene 1000 lümen ikisini çok güzel kıyaslayalım. MT14 ile Nebo Da Vinci'yi kıyasladığımızda ikisi de 1000 lümen olmasına rağmen zoom yaptığımızda birisi 381 metre veriyor. Birisi arkadaşlar 300 metre veriyor. Yani demek ki zoom kalitesi de çok önemli. Ki sahada göreceksiniz Nebo'nun zoom darlığı, yani zoomlama performansı açı anlamında MT14'ten daha dar. Daha dar. Bu da daha dar olmasına rağmen MT14 daha uzağa atıyor. Bu da ne demek?
Geniş açıdaki toplam lümeni, toplam ışığı zoom'an tamamen yansıtamamak demek. Burada da Nebo sınıfta kalıyor diyebilirim ama Nebo her şeyden önce bu sınıfta kalsa da Nebo gerçekten mükemmel bir el feneri. Yani kalite anlamında da çok güzel kullanılır. Flood'a geldiğimizde 92 metreye 77 metre. Bu neden gerçekleşti derseniz eğer, Nebo'nun 1000 lümeni doğru mu doğru değil mi derseniz, hayır, böyle bir konu yok. Burada şu var. Nebo çok geniş açı veriyor. Yani MT14'ten daha geniş attığı için 1000 lümeni daha da dağıtıyor. İster istemez kandela düşümü buradan yaşanıyor. Normal şartlarda çok bir fark yok aslında. Arkadaşlar bunu bu şekilde durdurup da izleyebilirsiniz. Biraz karışık oldu ama gerçekten çok güzel bilgi. Fenerler hakkında çok güzel yorum buradan yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bunu da kenara koyalım arkadaşlar. Dediğim gibi MT14'ümüzü elimize alalım. MT14 güzel olmuş. Biliyorsunuz ben P7R Work'ü zaten çok seviyorum. Kendime ayırdığım bir fener. Sonra ST 8R'ye geldi. ST8R'de kendime ayırdım. Yani bu fenerler benim kendime ayırdığım fenerler diyebilirim. Her biri gerçekten mükemmel. Burada geniş açıda inanılmaz işler yapan bir Da Vinci var. Ki zoom da 300 metre kötü bir mesafe değil. Bu Ledlenser varken karşısında zorlanıyor tabii. Çünkü Ledlenser zoom teknolojisi cidden iyi. Ama burada bir mükemmel bir Nebo kasa kalitesi, tarzı, şekliyle beraber elimizin altında var. Arkadaşlar. Konu bu. Şimdi saha testine gideceğiz. Saha testinde de hızlıca birbirlerini test etmeye çalıştım. Çünkü video daha fazla uzun olacaktı. Fazla da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Saha testine geçelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şimdi MT14'ün saha testindeyiz. Geldik. Yine bu ufak bir patika yolumuz var. Bu yolumuzda şu an geniş açıda 1000 lümende açıyorum. Gördüğünüz üzere önümüzü harika bir şekilde aydınlatıyor. Şu taraftaki ağaçlar şu an bana yaklaşık 50 metre. Çok rahat bir aydınlatması var 1000 lümenin. Şu şekilde düşük 1000 lümenden, evet, daha düşük orta moda geçiyoruz. Orta moddan en düşük moda geçiş yapalım. En düşük modda da önünüzü aydınlatacak kadar iyi kötü bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Şimdi yürüyelim bakalım 1000 lümende ne kadar rahat. Ya 1000 lümen gerçekten çok iyi ve bunu 9 saat koruyor olması harika bir olay arkadaşlar. Buna diyecek tek kelime yok. Bakın etraftaki ağaçlar vesaireler çok rahat bir şekilde gözüküyor. Şimdi bir de zoom yapalım. Zoom yaptığımızda da yıkılıyor ortalık diyebilirim. Gerçekten 1000 lümeni çok güzel bir şekilde odaklayan bir fener olmuş MT14. Bu şekilde en azından bu patika yolda da önünüzü nasıl gösterdiğini az çok buradan seçebilirsiniz diye böyle bir denemeyi de yapmış oldum arkadaşlar.
Evet. Güzel parlaklık sunuyor. Gerçekten iyi. Şimdi standart testimize ve diğer fenerlerimizle kıyaslamaya bölgemize geçelim. Evet arkadaşlar, bölgemize geldik. İnşallah fazla gürültü olmaz. Gürültü olursa yine üstüne ses eklemek durumunda kalacağız. MT14'ümüz arkadaşlar şimdi her zamanki gibi sağ elimde ve geniş açısında 1000 lümende deniyorum. Evet, bakın arkadaşlar. Şu an karşıdaki ağaçlar 70 metreye yakın. Karşıdaki ağaçları rahat bir şekilde orada ne var ne yok bize belli edecek şekilde karanlık bölgede dahi olsa 1000 lümende güzel gösteriyor fenerimiz MT14. MT14'ümüz arkadaşlar zoom yaptığımızda gördüğünüz üzere konik bir şekilde olsa da güzel bir zoom yapıyor. Bakın 200 metrelik bina, bakın 310 metrelik bina ve 400 metrelik bina. 400 metrelik binaya bile arkadaşlar rahat bir şekilde vuruyor. Çünkü binadan parlaklık alıyoruz. Ama karanlık, bakın arkadaşlar, karanlık ağaçlara, karanlık bölgelerde dahi bize gerekli ışığı gördüğünüz üzere verebiliyor. Karanlık bölgeleri dahi bize aydınlatabiliyor. MT14'ün bu özelliği cidden çok iyi. Zoom olarak 1000 lümeni çok güzel veriyor fenerimiz. Şimdi bununla beraber neyi test edelim dersek geniş açısında Solid Line ST8R'ye bir bakalım. Bakın arkadaşlar, 600 lümen şu an sol taraftan görüyorsunuz, sağ taraftan görüyorsunuz ST8R'yi. Şimdi gördüğünüz üzere burada MT14, burada Solid Line. Burada MT14, burada Solid Line. Tabii ki 600 lümene 1000 lümen farkı var. Ama şimdi ikisini de zoom yapalım. Bakalım zoom yaptığımızda neler çıkacak. Evet. ST8R'mizi zoom yaptık arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere aradaki farklar buradan da zaten ister istemez gözüküyor. ST8R zoom olayını aşmış. Zaten bunu daha önce de anlatmıştım. Bakın 400 metrelik binaya 600 lümene nasıl vurduruyor. Arasındaki farkları buradan nasıl kandela oluşturduğunu siz de görüyorsunuz. Yani ST8R gerçekten bu konuda neredeyse zoom konusunda rakipsiz. 600 lümeni bu tarz bir fenerde, yani led olmayan ya da daha farklı olmayan bir fenerde 600 lümeni bu kadar mesafelere atan bir fenerle ben daha önce karşılaşmadım. Şimdi yine geniş açımızda, geniş açı krallarımızdan Nebo. Bakın arkadaşlar, sağ tarafta Nebo var. Sol tarafta yine MT14. Nebo'nun ışığı 1000 lümen olduğu için gerçekten birbirlerine çok yakın gözüküyor. Ama MT14 geniş açıda da hani en azından verdiği kandela anlamında geniş açıda da Nebo'dan bir tık daha iyi olduğunu gösteriyor. Nebo'muzu da şimdi zoom yapalım arkadaşlar. 1000 lümende. Evet, 1000 lümende zoom.
1000 lümende zoom. Ki bakın gördüğünüz üzere Nebo daha iyi odaklama yapmasına rağmen atım konusunda MT14'ün daha iyi kandela oluşturduğunu buradan siz de rahat bir şekilde algılayabiliyorsunuz. Bu da zoomlu fenerlerin kalitesiyle alakalı arkadaşlar. Zoomlu fener yapmak dediğim gibi her zaman kolay olmamakta. Şimdi bir farklı fener daha nedir? Yine Ledlenser P7R Work. Burada da arkadaşlar geniş açımız çok iyi. Ama bakın şu an 900 lümende bir geniş açı. Şu an 1200 lümende bir geniş açı. Geniş açıyı MT14'te 1000 lümende açtığımda aradaki farkı siz de hissedeceksiniz. Bazen arkadaşlar şu an tekrardan gördüğünüz üzere 900 lümene düştü. Tekrar bastık 1200 lümen. Çevirelim zoom. Evet, zoom farkını görüyorsunuz. Zoom'da bakın P7R Work, MT14, P7R Work, MT14. Zoom farkı çok fazla. Tabii ki ihtiyaca göre fener üretiliyor. P7R Work ihtiyacı olan P7R Work alacaktır. Ama P7R Work'ün de geniş açıda sunduğu güç ve kandela diğer bütün fenerlerden, tanıttığım şu anki fenerlerden daha kuvvetli olduğunu zaten görüyorsunuz. Şu an P7R Work'ü gösteriyorum. Şu anda da kapatalım. Şu anda da MT14 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere MT14 zoom olarak çok başarılı. Geniş açı anlamında yine çok başarılı. Zaten her şeyden önce ne performansı var? Pil performansı. O açıda çok başarılı. Şu an yine feneri bir şöyle zoom'umuzu yapalım. Yani burada zoom anlamında tam optimum, yani ST8R kadar değil. Ama geniş açıda da PR Work kadar, P7R Work kadar iyi değil. Bunların tam ortası olmuş. Atım olarak da bunların ortası olmuş. Hatta atım olarak biraz daha iyi. Ama pil gücü bakımından diyecek tek kelime yok arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.